Selamlar, Aeden Yoga YouTube kanalına hoş geldin. Bugün burada yeniden bir meditasyon pratiği yapıp devamında rehber kartlarımızdan mesajlar alacağız. Bugünün mesajları bizim için neymiş bakacağız. Yine iki dakikalık bir pratik olacak. Yani meditasyonun asıl kısmı iki dakika sürüyor. Bazen başlangıcında nefeslerle bedenimizi hazırlıyoruz. Bazen sonunda da meditasyondan çıkış yapıyoruz. O böyle toplamda üç dakikayı bulabiliyor ama asıl meditasyon iki dakika gibi. Hazırsan gel rahat bir oturuşa. En rahat ettiğin oturuşta olabildiğince dik kalalım. Dik kalalım ki daha odaklı olabilelim. Belki şu an çok kolay olmuyor senin için dik oturmak ama zaman içinde bunun da çok geliştiğini göreceksin, emin ol. Meditasyon bir pratik, yaptıkça yaptıkça gelişiyor. Hayatta her şeyde olduğu gibi. Oturmayı, dik durmayı, dik bir şekilde nefeslerimize odaklanabilmeyi de aslında pratik ettikçe kesinlikle geliştirebiliyoruz. Şimdi bugün çok önemli bir pratik yapacağız. Aslında her pratik kendi içinde çok önemli. Bedenin farklı yerlerine destek olabiliyor, farklı duygulara ortaya çıkmasına yardımcı olabiliyor. Biri dengelenmeye yardımcı olabilirken biri belki karındaki rahatlamaya ve genişlemeye alan açıyor. Her bir pratiğin farklı farklı amacı var aslında. otuz gün içinde de her gün farklı bir pratik yapıyor olacağız. Şimdi burada bugün nefes pratiğimiz karna yönelik nefesler olacak. Yani diyafram nefesleri alacağız. Solunum sisteminin o en aşağısına kadar iteceğiz nefesi. İyice bir hissetmeyi amaçlıyoruz karna doğru akan nefesleri. Şimdi bu pratik neden bu kadar önemli? Öncelikle gün içinde bazen bir konuşma yapmamız gerekebiliyor, bazen bir sunum yapabiliyoruz. Belki şarkı söylüyorsun, sesini iyi kullanmaya ihtiyacın var. Belki bir eğitmensin, gün içinde uzun saatler ders veriyorsun. Böyle meslekler de yapıyor olabilirsin ama hepimiz için konuşurken nefesi iyi bir şekilde kontrol edebilmek için sağlam bir diyaframa, karna doğru akabilen nefeslere ihtiyacımız var. Bu yüzden çok çok kıymetli bir pratik. Hazırsan oturuşuna gel. Sadece şunu yapacağız. Ellerini karna doğru yerleştirebilirsin ki karna doğru yönlendirdiğimiz nefesleri ellerinde hisset. Karna nefes aldığında karnın genişleyecek, sonra yeniden alçalacak, küçülecek. Bunu yapıyor olacağız. Gözlerini kapatabilirsin burada. Eller de karında. Şimdi iki dakika boyunca karna doğru nefeslerin aktığını gör ve fark et. Belki zaten nefesler karna doğru rahat akıyor. Bunu bu şekilde devam ettirebilirsin. Eğer göğse nefes alma alışkanlığın varsa şu an onu bir kontrol etmeyi dene. Nefesleri daha çok karna yönlendirmeyi dene. Belki biraz efor uyguluyorsun başta, karın genişleyip alçalması için.
Nefesleri burundan alıp ver. Ve ellerinin altında yükselip alçalan karnını fark et. Gitgide yapmaya devam ettikçe yavaşlayacak nefeslerin. Kendine zaman tanı. Gitgide daha da doğal bir hale gelecek bu nefesler. Odağını ellerinin altında yükselip alçalan karnına getir. Emin ol şu an zihninin karşına getirdiği hiçbir düşünce o kadar da önemli değil. Nefeslerini izle. Şimdi iyice karnına doldur nefesi. Yavaşça bırak. Ellerini serbest bırakabilirsin. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça arala. Tekrar hoş geldin. Bu pratiği benimle yaptığın için çok teşekkür ederim. Şimdi kartlarımıza geçelim. Bugün Tanrıça Rehberliği Kehanet kartlarından karşımıza çıkan üç kart ne olacak? Belki sen de içinden düşünebilirsin hangi numarayı seçmek istiyorsun. Ups.
Okay. Karşımda kartlar dizili bir, iki, üç şeklinde seçtiysen şimdi açıyorum. Birinci kartımız Tanrıça Bridget, vazgeçme diyor. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Harika. İkinci kartımız Tanrıça Yemanya, bulunmaz fırsat kartı. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle diyor. Ve üçüncü kartımız Tanrıça Hathor, alıcılık kartı çıktı. Diyor ki almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artıracaktır. Bugünün mesajları bunlardı. Umarım senin için güzel bir mesaj olmuştur. Katıldığın için, izlediğin için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Önümüzdeki günlerde yine burada buluşuyor, beraber meditasyon yapıyor olacağız. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.